on beş gıda ile doğal zayıflama. Kilo vermek aslında vücudu aç bırakmak değil, onu doğru gıdalarla beslemektir. Doğanın bize sunduğu bazı yiyecekler metabolizmayı hızlandırır, yağ yakımını destekler ve uzun süre tokluk hissi sağlar. Bu sayede hem enerji düşmeden hem de sağlıklı şekilde kilo vermek mümkündür. Bilimsel araştırmalara göre protein, lif ve sağlıklı yağ açısından zengin besinler vücudu kendi yağ yakma moduna geçirir. Bu gıdalar kan şekerini dengeler, açlık krizlerini azaltır ve sindirim sistemini destekler. İşte doğal yolla zayıflamayı kolaylaştıran on beş etkili gıda: Yumurta, yeşil çay, yoğurt, avokado, yulaf, elma, badem, brokoli, somon, zencefil, kırmızı biber, ıspanak, chia tohumu, tarçın ve limon. Bu yiyeceklerin her biri farklı bir görev üstlenir. Örneğin yeşil çay ve zencefil vücut ısısını artırarak daha fazla kalori yakmanı sağlar. Yumurta ve yulaf uzun süre tok tutar. Brokoli, ıspanak ve elma gibi lifli gıdalar sindirimi düzenler. Somon ve badem ise sağlıklı yağlar sayesinde hem kalp sağlığını korur hem de vücudun enerji dengesini sağlar. Gerçek kilo kaybı sabır ve dengeyle olur. Günlük beslenmene bu on beş gıdayı eklersen vücudun doğal olarak yağ yakmaya başlar. Unutma, mucize diyetler değil, doğru yiyecekler seni forma sokar. Doğa zaten sana gereken her şeyi sunuyor. Sen sadece bilinçli seçimler yap.